Şehmuz Baba, ben de biliyorum sistemden bakmayı ama adam hakkında gizlilik kararı var. Hiçbir halt göremiyorum. Anca sen bulabilirsin bu adamı bana. Haklısın tamam, memlekette zibil gibi aslan soyadında insan var ama emin ol savcı olanı bir tanedir. Gözünü seveyim bul şu adamı bana baba ya. Kimmiş bu Yiğit Aslan? Bak 2 saate sendeyim, tamam?
Şu kaşlarımın arasındaki çizgiden de çok rahatsızım.
Hemen hallederiz. İsterseniz bir göz altına da ışık dolgusu yapalım mı?
Olur.
Hı? Aslı'nın arkadaşıyım demişsiniz ama sizden hiç bahsetmedi. Nereden tanışıyorsunuz?
Aslında biz de yeni tanıştık. Dün gece.
Dün gece mi?
Hı hı, evet. Kuzenimle evlendi. Ama hemen kanım kaynadı. Ne kadar tatlı biri.
Hanımefendi herhalde karıştırıyorsunuz. Aynı Aslı'dan bahsediyoruz.
Aslı Çınar. Genel cerrah. Böyle kocaman yeşil gözleri olan Aslı'dan bahsediyorum. Gelinlik içinde peri gibiydi. O verdi adınızı.
Hanımefendi, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Aslı benim sevgilim. Kimseyle evlenemez.
Ben çok büyük bir pot kırdım, çok affedersiniz. Ama haberleri çıktı. Ben sizin de haberiniz var sanmıştım. Neyse ben kalkayım. Çok affedersiniz.
Hanımefendi pardon. Aslı nerede?
Evlerindedir.
Tamam ama ev nerede? Hanımefendi lütfen. Benim Aslı'yla görüşmem lazım.
Levent'te oturuyorlar.